Herkese selam. Biliyorsunuz ki Rose ve Lisa birkaç gün ya da birkaç hafta önce bir canlı yayın yaptı. Ben de bu canlı yayından kısa bir görüntüyü sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama ilk önce kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. O zaman hazırsanız hemen canlı yayın görüntüsüne geçelim.
지금 한 시, 새벽 한 시예요. 우리 러브 새벽 한 시 전이네. 아, 뭐야? 뭐, 뭐야? 인사하는 거야? 아. 감사합니다. 야, 감사.
Evet arkadaşlar, görüntüyü siz de gördünüz. Ama eğer full canlı yayını izlemek istiyorsanız aratma yerine Lisa ve Rose full canlı yayın yazarsanız zaten çıkar. Bu videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.